Hiçbir zaman şikayet etmedi. Yani bir yapılan eziyetlerden, zorluklardan hiç şikayet etmedi Allah. Allah mertebesini âli etsin. Doktora bile e, gitmek istemezdi. Yani eski zamanlarda hiç gitmezdi. En son bundan on sene önce bir defa gitmişti ilk defa. O vakitte çok tabii e, rahatsızlık vardı ama hiç gitmek istemezdi. Artık Allah'ın takdiri yani bıçak kemiğe dayandıydı, öyle gittiydi. İkinci defa da altı sene önce gittiydi. O da gene aynı şekilde olduydu. En sonunda da işte bu iki sene önce bir epeyce bir rahatsız oldu. O vakit e, gitmek istemedi. Allah zaten iki sene zarfında bu dünya hayatı yaşamıyor gibiydi. Ne için iki sene hay- e, bu dünya hayatı değildi galiba Şeyh Efendi'nin. Çünkü kendisinin işaret ettiği yirmi sene önceden doksan yaşında ben Dar-ı Baka ahirete intikal ederim demişti. Çünkü bu bizim yeğen vardı Reşat Efendi. Bu bir hadise oldu. Annesi korkmuştu yani çocuk bir şey boğulacak gibi olurdu. Dedesi dedi ki bu on sekiz, ben doksan yaşına kadar yaşarım. on dokuz, on sekiz yaşında bu çocuk beni defneder diye demişti. Mehmet Reşat Efendi on sekiz yaşına gelince doğum gününden bir hafta sonra Şeyh Efendi'nin hastalığı oldu. Birinci doksan yaşındaki hastalık. Yani epeyce bir o gece ahirete gidip geldi yani. O doktor zaten gelmişti artık sabaha çıkmaz demişti zaten. Onun için o iki, bu son iki sene sırf ümmete dua etsin diye bir e, bize ikram oldu. Allah'a şükür iki sene daha yaşadı başımızın üstünde. Ama iki sene tam e, bu ihvanlara, ümmete, insanlara duayla geçirdi. Himmetle geçirdi. Bu iki seneyi Şeyh Efendi.
Bir de demişti ki ben vefat ettiğim vakit öğlen vefat ettim, ikindi de, e, defnedersiniz beni dedi. Hakikaten de o gece çok son gecesi, yani sabahtan e, vefat edecek gibiydi de baktık o şey yaptı, iyileşti gibi tam öğleni kıldık. Öğlen namazı bittikten sonra gelin dediler, çok Şeyh Efendi ağırlaştı. En önemli beş dakika sonra bir buçukta bir de öğlen oldu, bir buçukta irtihal etti. İkindiye yetiştirdi. Çok kerametler zahir oldu Allah'a şükür Şeyh Efendi'nin. Bu son iki senede de e, Allah'a yaptığı dualar, ihvanlar için yaptığı dualar gece gündüz, yani sohbetin yüzde doksanı duaydı. Konuştuğu vakit daha duaydı. Yani nefes aldığı vakit dua yapardı. Öyle bir hem en yüksek mertebelere yetişmiş, hem hastalık hem yaşlılık hem evliya, artık düşünün yani bu dua hiç geri çevrilmez Allah katında.